Herkese tekrardan merhabalar. Yine kitabımla karşınızdayım. Bu kitap sıcak çayınızı, kahvenizi alıp öyle şöyle bir koltuğuma oturup rahatlayayım, okuyabileceğim diyeceğiniz bir roman niteliğinde kitap değil. Bir hikaye kitabı da değil. Ben burada bir hikaye de anlatmıyorum. Bu kitapta ne anlatıyorum biliyor musunuz? Bu kitap esasen bir ders kitabı niteliğinde. Öyle ki öğretmenlerimize, kıymetli öğretmenlerimize, o değerli çocuklara dokunan kıymetli öğretmenlerimize bir kılavuz niteliğinde, bir rehber niteliğinde. Açıp sayfalarına bakıp şu sayfada evet burası benim işime yarıyormuş deyip sadece bu sayfayı okuyup tekrardan bilgisini edindikten sonra kapatabileceği bir kitap. Aynı zamanda aileler için başucu kitabı. Her sıkıştığında, her ihtiyacı olduğunda içerikler bölümünden teker teker açıp hangi konular onu ilgilendiriyorsa, aile ilgilendiriyorsa buradan içeriklere bakıp açıp orayı okuyup tekrar kapatıp unuttuğunda ertesi gün tekrardan açıp tekrardan okuyup bilgiyi edinebileceği bir kitap. Tekrar tekrar okumanızı gerektirecek bir kitap. Okullarda, hatta üniversitelerde öğrencilere ders olarak okutulabilecek nitelikte bir kitap. Ailelere yollarına ışık olmak üzere, çocukların, özel eğitim ihtiyacı olan çocukların yoluna ışık olmak üzere yazılmış bir kitap. Onlara bir rehberlik etmek üzere yazılmış bir kitap. Soruların, sorunların cevaplarını bulabilecekleri bir kitap niteliğinde. Sıkıştıklarında, bir dilekçe yazmak istediklerinde, bir başvuru yapmak istediklerinde bu başvuruyu nereye, ne şekilde yapabilirim, dilekçeyi nasıl yazabilirim dediğinde kitabın en son bölümünü açıp kitabın en son bölümünde dilekçe örneklerinden, burada birçok dilekçe örneği var. Bu dilekçe örneklerinden faydalanarak bu kitaptan her daim yararlanabilecekleri, bütün her zaman ihtiyaçları olacağı, duyacağı bilgilerin hepsini içeren bir kitap. Öyle ki üniversitelerde hukuk öğrencileri için bir ders kitabı niteliğinde. Yine ilgili özel eğitim bölümünde okutulacak bir yardımcı kitap niteliğinde bir kitap. Dolayısıyla ailelere, öğrencilere, öğretmenlere, özel gereksinimli bireylere ve hatta evet ne anlatıyor, ben de merak ediyorum ve bu çocukların haklarını öğrenmek istiyorum, bu farkındalığa katkıda bulunmak istiyorum diyen herkesin okuması, elinin altında bulunması gereken bir kitap aslında. Burada tabii ki bütün her şey güncel var olan yasalarımızı içeriyor şu anda. Hepsi güncel. Fakat bu yasalar, mevzuatlar değiştikçe bu kitapta güncellenecek. Ben bu kitaptaki bütün o güncellenen, değişen yasaların hepsini tekrardan değiştireceğim, güncelleyeceğim ve yeniden baskıya sunulacak. Sevgili aileler, sevgili okurlar, sevgili takipçilerim, sevgi ve bilgiyle kalın.
Kitabı US Yayınlarından satın alabileceğiniz gibi web sitesinden, Trendyol'dan, BKM Kitap'tan, Kitap Yurdu'ndan, D&R'dan, hepsi burada Amazon gibi birçok kitapçıdan, online kitapçıdan satın alabilirsiniz. Sevgi ve bilgiyle kalın.